Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere VirtualBox programının kurulumunu göstereceğim. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. VirtualBox yazıyoruz. VirtualBox nokta org yazan linke tıklıyoruz. Download VirtualBox yedi nokta sıfır seçeneğe tıklıyoruz. Windows Host seçeneğine tıklıyoruz. Next Next deyip kuruyoruz. Bu inerken Eğiten Pak dosyayı indiriyoruz. Sizde yükle yazar, ben yüklediğim için yeniden yükle yazıyor. Video bu kadardı. Video kısa olabilir, sağlık olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.